Evet canlarım, hepinize yeniden merhabalar. Bugün inşallah değişik bir şey yapalım istiyorum. Çok kısa bir okuma yapacağım. Ardına da bir video ekleyeceğim. Şöyle ki, zaman zaman sohbetler yaptığımız İstanbul'dan kardeşim Şenay var biliyorsunuz. Kendisi bir video hazırlamış. Tamamıyla WhatsApp grubumuz için hazırlamış aslında. Ama nacizane benim çok hoşuma gitti video ve o yüzden WhatsApp grubuna değil kanala atmaya karar verdim. <laughs> Kendisinin de izniyle inşallah. Onun ön okuması gibi olsun bu kısa okuma. İnşallah istifade edersiniz diyorum. Hepinizi gönülden öyle çok seviyorum ki. Selametle kalın inşallah.
Herkese merhabalar. Şimdi e, teklik ve çokluk kavramlarını e, zihnimiz an, algılayamadığı için Rabbimin e, bana e, daha basitçe anlattığı bir şekilde inşallah e, ben de nacizane anladığımı infak etmek için bu videoyu çekiyorum. İnşallah faydalı bir video olur. Şimdi hepimiz projeksiyon cihazlarını biliyoruz. Ee, bu cihazdan ve tek noktadan çıkan ışığın e, perdeye yansıyarak perdede görüntüler oluşturmasını, işte buna da film diyoruz ve izliyoruz. Şimdi aslında ana yazılım, tüm filmin döndüğü alan burası ve e, buradan yansıyan ışıkla birlikte burada görüntüler oluşuyor. İşte bu dünya dediğimiz, bu çokluk alemi e, dediğimiz alan perdeye yansıyan gölge olan e, illüzyon dediğimiz kısım. E, ana yazılım, vahdet dediğimiz burası. burası. Yani e, beynin altındaki, Hazreti Ali'nin beynin altındaki noktayım dediği o tek nokta olan e, hiçlik noktası, teklik noktası da burası diyebiliriz. Şimdi bizler e, bu öyle bir e, birliktelik ki esasında hem de aslında Rab Hakk'ın ben insanın sırrıyım, insan da benim sırrım dediği nokta da diyebiliriz. Çünkü şimdi buradan e, çıkan yansımayla insan görüntüsü oluşuyor. Buna şöyle de diyebiliriz. Bu projeksiyon insanın içinde ve insan da aynı zamanda bu projeksiyonun içinde. İşte böyle bir illüzyondayız. Yani bizler hani bir kişi değiliz. Ee, bir kişi değiliz. Bilinç varlığız dediğimiz nokta burası. Ama bu bilinç varlık bütün sonsuz, sınırsız potansiyellerini aleme açmak için e, nurunu yansıtıyor. Hani Allah yerlerin ve göklerin nurudur dediği nokta işte buradan çıkan ışıkla birlikte Hakk'ın kendi sonsuz esma potansiyellerini izlediği alem. Şimdi peki bizler bunun neresindeyiz?
Bir de buradan bakacak olursak, şimdi aynı insan da, insanın beyni de bu projeksiyon cihazı gibi e, bütün her şey, bütün film burada dönüyor ve buradaki dönen film bizim alemimizde yansıyor. Yani içimizde ne varsa dışımızda onu seyrediyoruz. O yüzden e, Mevlana'nın da ve diğer veli kulların sürekli güzel düşün, e, güzel güzel düşün, hayatın gülistan olsun, diken düşün, düşünürsen dikenlik bulursun dediği nokta. Şimdi kuantum alan da diyebiliriz buraya. Ee, rüyayı gören yer de diyebiliriz. Ee, bunlar da görünenler. Ama bizler kendimizi bu görünenlerin içinde kaybettiğimiz için e, rüyayı gören olduğumuzu farkına varamıyoruz. İşte buraya bunun farkına vardığımızda aslında kendi hakikatimize yol bulmuş olacağız. Yani e, Muhyiddin İbni Arabi'nin de e, sürekli dillendirdiği e, alem tek bir e, vücuttan meydana gelmiştir. Vahdeti vücut dediği nokta burası. E, ama bu burayı bir çekirdek tohumu gibi de düşünebiliriz. E, bu çekirdek tohumunun e, alemde filizlenip e, sonsuz şenler olarak görünmesi de e, bu çokluk diyebiliriz. E, şimdi şöyle de anlayabiliriz. Bu görüntüler bundan, bunun aynısı mı? Değil. Ama bundan ayrı da değil. Yani e, bizler bu görüntüler değiliz ama bu görüntülerden ayrı da değiliz. Bu rüyayı göreniz. Rüyayı gören olduğumuzu fark ettiğimizde artık bilinçli rüya görmeye inşallah Rabbimizin izniyle e, otomatik olarak başlayacağız. Çünkü şimdi bizler zihin boyutundayken kötü ve kabuslu rüyalar görüyorduk. Sürekli negatif düşünmekten, düşündüğümüzden dolayı, e, bilinçaltımıza işlenen kod ve kalıplardan dolayı düşüncelerimiz negatif olduğu için alemimize de sürekli e, negatif olayları yansıtıp e, bu olayların içinde kendimizi kaybediyorduk ve kendimizi bu kişi zannettiğimiz için de e, sürekli birileriyle mücadele şeklinde egosal alanımızı besliyorduk esasında. E, ne zaman ki bu alemin bir rüya olduğunu fark ettik, artık yavaş yavaş o tekliğe doğru, yani vahdete doğru yol bulmaya başladık inşallah. E, buradan daha çok şeyler çıkar. E, diğer konuları da e, sizin tefekkürlerinize bırakıyorum inşallah. Bizlerle de e, paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Selametle.